Bugün tek başıma Among Us oynayacağım. Yani Among Us eskiden bayağı şey benim için favori oyunlarımdan biriydi. Bir zaman sonra bıraktım. Fakat sonra içim tutmadı yani <laughs> tekrar başladım. Bu arada bu Poyraz'ın yan hesabı, ben kuzeni olarak buradan çekeceğim. Çok güzel çekiyorum. Çok güzel. Bilmiyorum. Find the game. Gel. Hadi. Hadi. Geldik. T L tabiat diyor ya. T L, T L, T L. Türk lirası mı yoksa yaşasın? Hocam ben böyle bir şey oldum da e, her neyse. Ben e, kırk altı var. Ben mavi istiyorum. Ben ikisini de alacağım. Yes, yes, yes. Ne? God. Evet. Oyun ne zaman başlayacak? Hadi. Niye başlamıyor? Başlatsanıza oyunu. Dur ben çıkıp geliyorum. Bu sefer on beşlik bir dünyaya girdim. on beş kişilik de oyun çöküyor. Geldim. Annem şaş yavrum. Yiyeceğim. Hani ben niye köpek gibi etrafta dolaşıyorum? Hes başlıyoruz. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. İnşallah impostor Allah'ım impostor emine bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah impostor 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 impostor. Ya Rabbim ya Resulallah'ım impostor impostor impostor. Hadi engineer gelsin bari. Ya crewmate ne ya? Neyse. Neyse ben bu ikilinin yanında var mı? Sola net. Hayır yürü git. Heh, bayağı kişi burada. Kaç kaç kaç. Görev. Bas. Git. Görev yapacağım şurada, yürü. What the hell? Adam imposter'dı biliyoruz abi. Imposter'dı ya. Vereceğim, haber vereceğim. Red Bull reported yapın hadi hadi. Oo, ses geliyor aklıma. Ya bak şimdi şu öldürdü beni değil mi? Hangisi ya? Obvious kim ne öldürdü? Ne? Bunu atın.
Pet iki tane var aslında da. Ben buna bunu baktığımda çıkmıyor ama. Tam tamına üç kişi ölmüş. Birisi benim zaten. Şu Patrick benim. Katil benim üstümde duruyor. Diğer koyunda göstermişsin. on beş kişiyiz. Big Hack, Big, Big Shaker'a verdiler. Bakalım o katil çıkacak mı? Çünkü oyunda tam tamına iki, iki tane katil var. Big Shaker ve Jet. Ne belli olmadı daha. Oyundan çıktı adam. Ölü olarak görev yapabiliyor muyuz? He? Yapabiliyor mu? Aa. Dead Boy Reported verdiler. Mira ölmüş. Yusuf'taki Mira mı yok? Neyse Mira ölmüş. Allah bilir. Şu öldürdü. Şu gerizekalı öldürdü. Bakın bunu, bunu oteleyeceğim ve yazacağım da ben nasıl yazıyorum? Bu ne? Harita. Ya bir iş yapıyoruz ya. Neyse. Oha pingime bak. Bakalım başa ne özel. Kime veriyorsunuz? Kime mi verdiniz? Ne yaptınız? Kesin birine verdiler ama bilmiyorum. E, kim yaptı? Patrick. Talfeci verdiler. Belki bu ikinci impostor olabilir. Çünkü diğerki açıklanmadı daha. Bu da açıklanmadı galiba. Ben gidiyorum ya. Siz de kendinize iyi bakmayın oğlum. He sonunda ya bu ne? Bakalım nerede şey var. Hey. Ve he, kan grubun <laughs> pek yok. Dur bir dakika. Ben tatarsa bu.
Öyle olarak görev yapsam sayılıyor mu acaba? Kaç yıldır merak ediyorum. E bak şu beni öldüreni takip edeceğim. Bak gördün mü? Adamın gözü önünde şey yaptı. Did bu report at. Reportla. Ha. Şimdi nasıl gidiyor bakalım. Sonu net ölmüş. Yemin ederim öyle olunca oyun ayrı bir değişiyor ya. Heh, bak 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 bak. <laughs> O nasıl düşüyor? Mobizen'den kayıt alıyorum şu anda. Mobizen sen nereye kadar gidiyorsun? Verin şuna. Verin şu operatörü yoksa ben onu alacağım. Ruh olarak onu alacağım. Onun içini çekiyor. Ne ara? Evet, üçü de buna verdiyse güzel olur. dört, üç, iki, bir, beş, sıfır, sıfır. Nasıl? Ben Going Terror da olabilir bilmiyorum ama o, o net imposter. Kimse atılmadı. Nerede görev var? Reaktör odasına gidiyorum ben. Mi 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 mi. Burada mı? Ben oyundan geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Defne ile saymayı öğreniyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on herhalde ulaşamayacağım. Başka nerede var? Görevler gitti mi? <coughs> İki saattir bu arada. Görev. Admin mi? Bir tane admin var lan. Şunu takip edeceğim. Reportta şuna. Aferin. İki kişi ölmüş bu arada. Bu arada şey, ob, Obvious Square katil bu arada. Ya sen de iki de vır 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 yazıp durma. Senden şüpheleniyorum. Spam. Sen de olabilirsin. Report. Şaka şaka. Şaka lan şaka tamam. Gözükmüyor.
Ya bu gidiyor. Bakalım bu katil mi? Hoş obvious ki öldü ya. Ölmedi yani. Niye açıklanmadık neyse. Ne dedim ben? Ne dedim? Play game aga, play game. Ne dedim ben? Mal gibi gidip veriyorsunuz. Neyse ben birazcık bir şeyler açacağım. Kaç tane beynim oldu bunlar? Mavi mi açayım bilmem açtım zaten mavi. Yeşil. Yeşil seviyorum ben. Onu da seviyorum ama yeşil daha. Şurada gideceğim. Şunu da şuraya gideceğim. Çok saçma. Eh şimdi impostor Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah inşallah impostor. Hadi hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi engineer olayım bari. Aga bak. Herkesten uzak durun çünkü çok az kişiyiz, bir de bir tane impostor var. Yani herkes olabilir. Ben bile olabilirim, ben impostor değilim. Emergency meeting. Ne verdi? Ya bir şey olmadı. Sen kendin mi verdin yoksa ben kime vereceğim biliyorum. Spam list'ten gideceğim. Kim? Ben birilerini şey yapacağım. Ah. Ya beyler maybe. Skip'i verin ya. Skip'i mi versem? Skip vote'yi verdim ben. Taktilone de olabilir. Bak ben Taktilone'den şüphelendim şu an. Hadi. Herkes skip'i vermiş. Taktilone dışında. Bana veren yok. Hehe. No one was ejected. Skipped. Hayatta kalacağım. Hayatta kalacağım. Hayatta kalacağım. Ne? Neyse zaten vaktimiz kalmamış arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eğer bu videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.